on beş Temmuz'da FETÖ tarafından yapılan darbe girişimine karşı yazılan Millet Destanı'nın sembol isimlerinden olan ve yaptıkları kahramanlıkla tüm dünyada takdir toplayan Binbaşı Barış Dedebağ, Metin Doğan, Mustafa Özbey ve Safiye Bayat Malatya'da düzenlenen söyleşiye katılarak on beş Temmuz gecesi ve sonrasında neler yaşandıklarını anlattı.
Telefonların ışıkları yansın. Bir yandan bayraklarımız dalgalansın. Bir yandan cep telefonu ışıkları.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Moderatörlüğünü sanatçı İsmail Hakkı'nın yaptığı söyleşi Kur'an-ı Kerim tilaveti ve kum sanatı gösterisiyle başladı. Söyleşide ilk sözü on beş Temmuz gecesi Boğaziçi Köprüsü'nde bulunan darbecilerin karşısında tek başına dikilen ve yaptıkları yanlıştan dönmeleri için darbecilere dil döken Safiye Bayat aldı.
Ben darbe demiyorum o geceye. İşgal diyorum. Bir işgaldi. Zafer de inananların da açıkçası. Ee, arkadaşlarım gelmişti. Onları gezdirdim Üsküdar'da. Kız Kulesi, Salacak Harem aracımla. Bayağı bir gezinti yaptık o gün. Güzel bir gün geçirdim. Vatan aşkı bambaşka bir şey. Diyor ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Vatan sevgisi imandandır. Ben de vatan aşkıyla gittim oraya.
on beş Temmuz'da darbecilerin kullandığı tankların önüne yatarak millet direnişinin sembol isimlerinden olan Metin Doğan ise on beş Temmuz gecesi her şeyi planlayarak yaptığını ifade etti.
Bu böyle hiç böyle düşünülmeden falan böyle yapılan bir hareket değildi. Hepsi çok böyle planlı olarak düşünüp böyle, yani kendi ölümümü bile, ölüm şeklimi bile nasıl olabileceğini düşünebilecek şekildeydim. Yani herhangi bir duygusal galayana gelip falan böyle yapmadım. Hepsi planlı bir şekilde yaptım. Öyle bir hızlı bir şekilde evden çıktım ki böyle bir sürü dua ediyorum oraya çok hızlı yetişebilmek adına. Allah da dualarımı kabul etti ve oraya çok hızlı bir şekilde yetiştim. O görüntüleri izledikten beş on dakika sonra oraya yetiştim. Yetiştiğimde böyle bazı, yani yetişmeyi planlıyorsunuz ama ağzınızda çıkacak şeyleri planlamıyorsunuz. O kısımda böyle birçok şeyi Allah size söylettiriyor. O sırada düşünemem yani ben Türk askeriyim, siz kimin askerisiniz diye. Ve tank böyle iki kere hare-, ilk hareket ederken böyle yattım paletin önüne, böyle hiç, e, şey diyeceğiniz aklınızda değil böyle yaşayacağınız. Sadece nasıl ölürüm onu bekliyorsunuz ve bir sürü şey düşünüyorsunuz. Hem kelime şehadet getiriyorsunuz, hem Allah'ınızı çok sevdiğinizi söylüyorsunuz. O sırada tank durunca böyle Sinirlenip kalkıyorum, şeyden çok korkuyorum. Orada amacım paletlerin altında ezilmek ve çünkü canlı yayın yapılıyor ya, o yayın yapılırken tüm insanlar izler derken darbe karşıtı insanlar çok hızlı bir şekilde dışarı çıksın ve o yüz binler ölmesin diye, o yüzden ölmek için bayağı çaba harcadım. Ve tank durunca tekrar kalktım ve sinirlendim ve bağırıyorum ve içimde şeyi de düşünüyorum. İşte gelir dört beş kişi böyle beni alırlar bir kenara atarlar, hiçbir işe yaramaz. Onun için o tahrik oranını da çok arttırmam lazım. Durmadan çok bağırmam lazım. Ve tank ikinci kez hareket ettiğinde ikinci kez yine yattım. Ve bunu şey öğrendim böyle, o tankın şoförü e, içeride tehdit edilmiş durduğu için. İkinci kez durunca da öldürüleceği söylenilmiş ve tank ikinci kez yine durdu. O askerin e, ayağına ateş edilmiş. Bunu da yeni öğrendim.
Söyleşide en son konuşan isim ise on beş Temmuz darbe girişimi sırasında kendi birliğinde darbecilere karşı büyük bir mücadele sergileyen ve darbenin önlenmesinde büyük rol oynayan Binbaşı Barış Dedebağ oldu.
Benim tek bir isteğim var Allah'tan. Bunu canı gönülden sizinle paylaşmak istiyorum. Son nefesimi verene kadar şu anda, daha doğrusu o olaydan sonra hissettiğim huzuru, gönül rahatlığını son nefesimi verene kadar benden almaması. Çünkü çünkü müsaadenizle e, şimdi bir insan olarak üç beş dakikayla boyutunu arz edeceğim.
İnşallah.
Sonra bir asker olarak bir boyutunu arz etmek istiyorum. Üçüncü olarak da dün külliyede Cumhurbaşkanımızın özel kalem müdürüne sekiz sayfa alınması gereken tedbirlerle ilgili son görevimi yaptım. Şu anda karşınızda da eski asker olarak bulunmaktayım.
Elinize sağlık.
Artık son asker selamımı da sizlere verdim. Bundan sonra da hiçbir şekilde devlet kademesinde görev almadan artık hayatımıza devam etmeye çalışacağız. Şimdi söylenmedik söz kalmadı. Çok güzel sözler söylendi. Aslında söylenen bütün sözlerde inanın o gün yaşananları anlatmaya kifayetsiz kalıyor. Ya bunu söylemek çok doğru değil ama doğaçlama söyleyelim. O anki yaşadığımız manzarayı. Abdestimizi aldık ve beleş cennet buldum kendimce. Yani iki rekat tövbe namazını kıldık. E, çünkü gerçekten bu uğurda şehit olmak yani e, cennetin kapılarını açıyor. Şimdi Allah bilir bundan sonra nasıl öleceğiz? Kaçırdık artık o fırsatı.